Evet arkadaşlar, bugünkü sorumuzu Tuğba Krigit yazmış. Herhalde yabancı bu soy ismim çünkü hepsi sessiz harflerden oluşmakta. Eğer <laughs> yanlış söylediysem kusura bakma Tuğba, sen beni düzelt. Şöyle demiş: Sayın hocam, harika videolarınız için çok teşekkürler demiş Tuğba. Ben teşekkür ederim. Beğendiğiniz için beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz değil mi <laughs> bu arada? Sizden bir ricam olacak. Lütfen hoca-hoca, hoca-öğrenci, öğrenci-hoca, öğrenci-öğrenci arasında mailleşme hakkında bize bilgi verebilir misiniz demiş. Nasıl mailler göndermemiz lazım? İlginç bir soru. O zaman gelin hep birlikte tartışalım. Arkadaşlar, artık çağımızın en temel haberleşmelerinden biri e-mail. Bakın, e-mailin farklı yönleri de var. Mesela e-mail resmi evrak yerine de geçiyor. Yani bir şey imzalamanıza gerek yok. E-mail gönderdiğiniz zaman artık o resmi evrak olarak geçiyor. Dolayısıyla gelen e-maillerinizi muhakkak saklayın. Bakın, benim kendi web sayfamın e-maili de var. metinaytekin.com uzantılı ve Gmail e-mailim de var. Hangisi olursa olsun e-mailim neredeyse 15 senedir ben hiçbir e-mailimi silmem. Outlook kullanırım bilgisayarımda. Biliyorsunuz Microsoft Outlook, yani Word kullanıyoruz, PowerPoint kullanıyoruz. Bir de Outlook vardır. Size de tavsiye ederim. O Outlook'a iner e-mailler ve o Outlook'un bir database'i vardır. Hep o database'i backup alırım ben. Çünkü dolar, yavaş yavaş dolmaya başlar. Ve hiçbir e-mailimi kaybetmem. Bana 10 sene önce şu e-maili attım diyeyim, ben çıkartırım size. Çünkü e-mailler dediğim gibi söz uçar, yazı kalır misali e-mailler günümüzde gerçekten çok önemlidir. Bir de e-maildeki üslubumuz önemlidir tabii ki. Şimdi burada Tuğba şey sormuş tabii ki, hoca-hoca, hoca-öğrenci, öğrenci-öğrenci arasında nasıl e-mailleşmeli, hangi üsluplar kullanmalı diye. Bunun önemi şöyle, sadece ülkemiz içerisinde değil, özellikle sizin kariyerinizi ilgilendiren ve hayatınızda dönüm noktası olabilecek bazı durumlarda e-mailler atarsınız. İşte bu e-maillere de özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. Amerika'daki bir üniversitede doktoraya başlayacaksınız ve doktora pozisyonu arıyorsunuz ve bunun için hocaya bir e-mail atıyorsunuz. Şimdi Amerika'ya atılan bir e-mail ile Avusturya'daki bir hocaya atılan e-mailler arasında dahi üslup farkları vardır.
Çünkü oranın kültürünü bilmeniz gerekiyor. Evet, bu arada bu büyüdü. <laughs> Minnacıktı. Sizi eski videolardan hatırlarsanız. Şimdi çok ses yapmaya başladı. Onun için ben bunu bir bırakayım. Tamam. Yoksa <laughs> videoyu çekemeyeceğiz. Yoksa araya girdi, kusura bakmayın. Evet, kusura bakmayın. Araya girdiği için ben de bölmek zorunda kaldım. Şimdi ne diyorduk en son? Evet. Kültürleri bilmek lazım. Özellikle hayatınızda böyle dönüm noktası olacak şeyler varsa email atarken o kültürü, o ülkeyi bilen bir hocanız olabilir, birisi olabilir. Ona muhakkak e-mailinizi gösterin. Örnek veriyorum, Türkiye'de biliyorsunuz bir hocaya email yazarken onun ünvanını da isminin önüne yazmanız gerekiyor. İşte sayın profesör doktor, sayın doçent doktor. Ha bu Amerika'da mesela o kadar önemli değildir. Amerika'da sadece doktor yazarsın. Çünkü aslında doktora akademisyenin en en yukarı title olarak kabul edilir. Dolayısıyla herkes doktora yapmış gibi görürsünüz. Doktor dersiniz. Profesöre dahi doktor dersiniz. Kalkıp profesör doktor demezsiniz mesela. Amerika'da öyledir. Ama Avusturya'da öyle değildir. Avusturya'da profesörlerin bile çeşitleri vardır. AO profesör, AA profesör gibi. Yani dolayısıyla onlar da hatta bırakın profesörlüğü, master'ını bitirenlere magista denir. İsminin sol tarafına, yani önüne mag nokta işte kimse onu yazarsınız. Bunu beklerler. Türkiye'de de öyle. Dolayısıyla bir hocaya email yazarken özellikle ilk önce isimden başladım. İsmi, ünvanını yazın. Sayın doçent doktor veya sayın profesör doktor işte kimse. Burası tamam. Hocaya email yazmaktan söz ediyorum şu anda. Hemen altına yazacağınız e-mailde ise kesinlikle laubali olmayın arkadaşlar. Espri kesinlikle yapmayın. Bunlar e-mailin yeri değil. Bakın yorumlarda da belki görmüşsünüzdür. Bazı yorumlar var. Mesela ben çok hoşuma gitmiyor arkadaşların yazdığı üslup. Ama neden? Çünkü ben onların mimiklerini görmüyorum. Belki onu yazarken o düşünceyle yazmıyor arkadaş. Ama ben mimiklerini görmediğim için rahatsız oluyorum. O kadar video yapıyorsunuz mesela. O kadar güzel yorumlar var. Bir tanesi geliyor, hoca anlamamış. Şimdi hoca anlamamışı, yani soruyu anlamamışım ben, ona göre yanlış cevap vermişim. Tamam, bu olabilir. İnsanım sonuçta ben de. Ama bunu söylemenin bir adabı vardı. Mesela ona hoca anlamamış deyip böyle, yani gerçekten bunu yapıyorsa zaten edep sınırını aşıyordur yani. Bir hocaya hoca anlamamış şeklinde bir üslupla yanaşamazsınız. Ha ne diyebilirsiniz? Hocam siz şöyle şöyle cevap vermişsiniz fakat arkadaşın sorduğu zannedersem şu yönüyle bir soruydu. Dolayısıyla bunu atlamış mısınız gibi ya da bunu yönünü de bize anlatır mısınız gibi hani dolaylı yoldan böyle hocaya söylenir bunlar.
Yani öğrenci için de aynı şekilde, oraya geleceğim şimdi. Ben sadece hocaya nasıl yazılır şimdi onu bahsettiğim için burada örnek veriyorum. Aynen sizler de öyle. Espri yapmayacaksınız, laubali olmayacaksınız ve mimikleriniz görünmediği için mimik gerektiren şeyleri yazarken lütfen detaylı yazın. Demin dediğim gibi hoca anlamamış diye yazsanız mesela e-mailinize de yazabilirsiniz. Başka hocadan bir hoca hakkında konuşuyorsunuz, başka hocaya yazıyorsunuz. İşte o hoca bunu anlamamış demek başka. Hocam işte hocamızın verdiği notlar bu ama bizim istediğimiz soru buydu. Bu bunu karşıladığını çok düşünmüyoruz. Siz ne dersiniz demek. Yine hoca anlamamışa geliyor ama daha yumuşak, daha usturuplu oluyor. Her şeyin bir raconu vardır arkadaşlar. Bu işin de raconu budur. Kime email atarsanız atın arkadaşlar ya da kime mesaj yazarsanız yapın. Şunu ilk önce göz önünde bulundurun. Lütfen kalp kırmayın. Yani o okuyacağı zaman kalbi kırılacaksa ona dikkat edin. Özellikle bu sosyal medyada veya ne diyeyim online platformda dediğim gibi mimiklerimiz gözükmediği için kalp kırması ve yanlış anlaşılmalar çok daha kolay olmakta. Hele öğrenci hoca arasında olursa bu çok daha sıkıntılı sonuçlar doğurabilir. Ondan sonra işte hoca bizimle uğraşıyor. Uğraşır tabii. Sen nasıl email atmışsın ona? Biraz insan okur. Ha bu arada biraz insan okur dedi, aklıma geldi. Bir e-maili yazdığınız zaman lütfen 1, 2, 3 kez en azından tekrar okuyun. Hem imla hatalarını düzeltirsiniz. Virgül koymadıysanız koyarsınız. Hem de bu gibi mimikler olmadığı için yanlış anlaşılabilecek bir şeyler varsa onları düzeltip gönderirsiniz. Sakın sadece yazıp gönderme yapmayın. 3 kez üstüne okuyun. Bakın benim hocam Cleveland Clinic'te bir email yazarken kendi meslektaşlarına bakın. En az 3 değil 4-5 kez okurdu yani. Üst üste düzeltirdi, tekrar okurdu. Düzeltir. Çünkü neden? Dediğim gibi orada yapılacak bir hata yanlış anlaşılmaya sebebiyet verebilir ve yanlış anlaşılma sizin bir network'ünüzün kopmasına sebep olabilir ki ben bunu çok videolarımda söyledim. Bilim network'tür arkadaşlar. Ne kadar network'ünüz sağlam, güzel network'ünüz varsa o kadar iyi bilim yaparsınız. Bu networkleri de korumanız lazım. İşte hoca bunlardan bir tanesidir. Dolayısıyla hocanıza lütfen email yazarken ünvanını yazın, laubali yazmayın ve çok net ve kısa yazın. Hocanın vakti yok arkadaşlar. Kalkıp destansı mailler yazmayın sakın. Hoca eğer isterse ikinci maili atar, sizden detaylı bilgi ister. O zaman yazın.
Ama ilk e-mailinize sakın ha sakın detaylı uzun yazmayın. Sorun mu var? Sorunu belirtin sadece. Hoca sorar. Peki bu sorunun sebebi nedir? Ha, o zaman gidin detaylı ikinci e-mailinizde detaylı anlatabilirsiniz. Ama ilk e-mailinizde lütfen detaylı anlatmayın. Ne olur biliyor musunuz? Hocalar o e-maili görünce okumaz bile. Sonra baştaki şeye bakar. Tamam der. Ya hiç cevap vermez ya da kısa bir cevap verir, geçiştirir. Ama kısa bir şey yapıp hocayı meraklandırırsanız hoca sorar. Sorduğu zaman detaylı anlatırsanız bu sefer de okumak zorunda kalır zaten. Bu da bir strateji olsun. Tamam, laubali olmuyoruz. Kısa ve net yazıyoruz e-maillerimizi. Ha, hoca öğrenciye yazarken de aynı şeyler geçerli aslında. Kesinlikle ben hocaların öğrencileriyle böyle laubali, esprili şekilde yazmalarına karşıyım. Çünkü dediğim gibi mimikler ortada olmadığı için bir espri dahi bir e-mailde, bir sosyal medyada çok farklı anlaşılabilir. Bu çok tehlikeli boyutlara gelebilir. Öğrenci-öğrenci iletişiminde de arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü neden? Bu e-mail yazmak aslında bir refleks haline gelecek sizde. Dedim ya, çağımızın artık bir numaralı iletişim aracı. Bazen telefon bile etmeyin deriz. Yani e-mail yaz derim yani. Şimdi böyle olunca bunu refleks haline, hani nasıl araba kullanırken vites değiştirmek, yani kullana kullana artık düşünmezsiniz. O kendi kendine değişir. Aynen öyle de artık e-mail yazarken de belirli bir şablonu kafanıza oturtuyorsunuz. O şablonu devamlı yazıyorsunuz. Şimdi siz kendi arkadaşlarınızı da, yani öğrenci öğrenciye farklı e-mailler, hocalara farklı şekilde e-mailler yazmaya kalkarsanız çorba olur. Hatta karışıklığa da sebep olabilirsiniz. Bazen arkadaşınıza yazacağınız üslupla hocaya da yazıp gönderebilirsiniz. Halbuki bir standardınız olsun bakın. Standartizasyon çok önemlidir. O standart içinde e-maillerinizi yazın hep. Öğrenci arkadaşlara dahil olmak üzere. Merhaba Burcu. İlk önce hal hatır sorarsınız. Nasılsın? İyisindir umarım. Şöyle bir şey vardı. Bu konu hakkında fikrini almak istiyorum. Çok teşekkürler. İyi çalışmalar dilerim. Bitti. Bu kadar. Yine net, samimi. Ha, bu öğrenci öğrenci yazarken isterseniz hani mimikler gözükmüyor ya, emojiler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ha, komik gelebilir bazılarınıza, ya emoji de mi kullanılır? Kullanın. Bakın ben yorumlarda da kullanıyorum. Sizin yazdığınız yorumlara cevap verirken emojiler kullanıyorum ki o anki mood deriz biz ona. Yani psikolojimi size aktarmaya çalışıyorum. Ya ondan mutlu oldum yani. Değil mi? Mutlu olunca ne yaparsınız? Mutluluk işareti koyarsınız. Bakın şu anda olduğum gibi gülümsersiniz. Şimdi çok teşekkürler yazmak var. Çok teşekkürler yazıp gülücükler koymak var. Şimdi yani çok teşekkür diyor da hiç Teşekkür ettiği için mutlu olmuş bak. Bunu verebiliyorsunuz. İşte öğrenci öğrenciye yazarken bu samimiyeti vermenizi de tavsiye ederim. Emojilerle de bunu destekleyebilirsiniz ki şu anki jenerasyon bunu çok iyi yaptığını düşünüyorum zaten. Ben onlardan öğreniyorum. Bazen takip ediyorum. Ona göre ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum o konuda. Evet, mail adabından konuştuk. Herhalde bahsettim. Bunun dışında kafanda daha soru varsa eğer Tuğba yazabilirsin yorumlara ama mailler kısaca bu şekilde olmalı. Önemlidir. Dediğim gibi bir yere mail attığınız zaman onu mahkemede dahi gösterebilirsiniz resmi evrak olarak. Dolayısıyla işe bu yönüyle baktığınız zaman yani gönderdiğiniz e-maillerin hepsinin resmi bir evrak olduğunu düşünerek dikkatli yazın. Sakın argo kelimeler kullanmayın. Çünkü karşınıza ne zaman nerede çıkacağı o e-maillerin belli olmaz. Benim gibi 15 senedir e-maillerini saklayan adamlar olabilir etrafta diyorum. Yorumlarınız varsa, sorularınız varsa lütfen yorum olarak yazın. Farklı yönden de bu konuyu tartışmak istiyorsanız o konuda da yorumlarınızı beklerim. Yeni videolar yaparız bu konuda eğer sizden istek olursa. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.